Merhaba arkadaşlar, şimdi biz köydeyiz ve arkadaşımın yanına gidiyoruz.
Peki neyden kaçıyorsun?
Çünkü
Tavuk o tavuk. Merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi köye geldik. Bu arada buralarda bayağı kar kış var.
Çünkü bakın arkadaşlar.
Şimdi Defne'nin arkadaşına kahvaltıya gidiyoruz. Evet, sarkıtlar var. Bakın arkadaşlar nasıl sarkıt olmuş, görüyor musunuz evlerin çatılarında. Şimdi güneş doğmuş, onlar eriyip eriyip düşüyor yerlere. Defne eriyip yerlere düşüyor. Anneannesi merhaba.
Efendim, merhaba.
Sen ne yaptın Defne'ye? Bakın Defne'nin en sevdiği kuzine patates.
Patates yaptım.
Bakın bu ekmek de kuzine yapıldı.
Ekmek yaptım.
Kahvaltıya giderken götürüyoruz şimdi. Hadi bakalım. Defne en sevdiğin patates o mu?
Hayır.
Evet, işte burada horozlar var. Tavuklar da var.
Vallahi korkuyorum anne.
Ben ne yapayım diyor.
Anne bana da geliyor. <laughs> Defne'ye söylerken benim kaçmam. <laughs> Arkadaşlar ama benim horozla alakalı birazcık bir fobim var maalesef. Çünkü ben bu köyde doğmuşum. Defne kadarken falan neredeyse gittik. Defne'den biraz daha büyüktüm hatta. Defne kadarken falan benim...
Gel.
Ay!
Köpek.
<laughs>
<laughs> İçeride, içeride.
Bir de çekemiyorum. Hayvanlar sabote ediyor. Arkadaşlar evet, küçükken Defne kadar falanmışım burada. Bir tane horoz benim sırtıma çıkmış, beni gagalamış. Ve ben bildiğiniz sırtımda horozla eve kadar koşmuşum. Bakın bu horozdan bir tanesi saldırıyormuş. Anneannemiz şu an öyle söyledi. Eve kadar koşmuşum o horozla beraber. Annem kurtarmış. O yüzden ben horozlardan biraz korkuyorum. Defne de bunu anlattığım için korkuyor. Aslında horozlar bir şey yaptığından değil tabii ki. Bazı horozlar, dövüş horozları bazen şey yapıyor.
Anne.
Gırgılıyor yani, atlıyor üstüne, gagalıyor. Ama dövüş horozları.
Bir tane de anneannemin yapmıştı.
Evet, orada horozun biri yapıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın annem diyor ki şuradaki horozun bir tanesi yapıyormuş bu dediğimi, atlıyormuş. Gerçekten insanların üzerinde gagalıyormuş. İnşallah teyze gelirken ona atlamaz Defne.
Yok ölmüş.
Teyzemiz de burada arkadaşlar. O da geldi bizimle köye de. O daha hazırlanıp çıkamadı. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Defne kahvaltıya kime gidiyoruz?
Arkadaşımla.
Defne peki kahvaltıya kime gidiyoruz?
Kumsal.
Evet, Defne'nin arkadaşına gidiyoruz. Benim kuzenimin çocuğu Defne'nin arkadaşı burada arkadaşlar. Oraya kahvaltıya gidiyoruz. Her taraf buz tutmuş, yürüyemiyorum.
Evet.
Defne şurayı hatırladın mı? Burası neresi?
Aa, benim okulum.
Evet.
Misafirlik okulu.
Evet, Defne yazın geldiğimizde burada 2-3 hafta boyunca kreşe gitmişti arkadaşlar şu okulda misafir olarak. Ve çok sevmişti.
En sevdiğim okulu.
Evet, çok sevmişti. Öğretmenin ismi de Nagihan'dı. Nagihan öğretmenimiz. Hatırladın mı?
Evet, senin de öğretmenin de.
Yok hayır, müdür benim öğretmenimdi. Nagihan öğretmen benim öğretmenim değildi. Senin öğretmenindi. Bu okulun müdürü benim öğretmenimdi.
Hı.
Evet. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kar kış göründüğüne bakmayın. İnanın şu an hava çok güzel. Yumuşacık bir hava var değil mi anne?
Evet ama karşı olduğuna bakmayın arkadaşlar. Başka bir zaman biz yokken yağmış. Biz Konya'daydık o zaman.
Evet, Nisa da buradan göründü Defneciğim. Nisa abla göründü, karşılamaya geldi. Koş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın. Arkadaşlar burada videoyu biraz durduracağım. Çünkü evdekiler müsait mi değil mi şu an bilmiyorum. Sonra devam ederiz. Evet, bu da Kumsal. Dün kısa bir video atmıştım aslında. Sarıl arkadaşına bir günaydın sarılması.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Burada da bir minnoş var. Merhaba Hasan. Günaydın. Nereye gidiyorsun? Kaçtı benden. Kumsal nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Şurada bir tane daha minnoş var. Burada bir tane daha minnoş var. Bayram. Günaydın.
Günaydın desene be.
Videomuza bir günaydın de. Arkadaşlara video çekiyoruz. Evet. Bakın hala emzik emiyor Bayram arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kardeşini kıskanmış değil mi Defne?
Evet.
Evet, kardeşini kıskanmış. Bak oradan geliyor cimcime. Gel buraya. Çizgi film izliyorlar burada. Hadi siz izleyin. Videoyu ara ara devam edeceğim. Okey?
Tamam.
Tamam.
Yeni gelin basın.
Arkadaşlar bakın. Köy okulunda gittiği öğretmeni bu Nagihan öğretmendi Defne'nin bu arada.
Bakacağım.
Nagihan öğretmen anneciğim.
Hadi bakacağım.
Evet arkadaşlar, Defne'nin köy okulunda gittiği öğretmeni Nagihan öğretmen buydu.
Peki sen neredesin? Ben de olacaktım ama ben misafirlik için gittim.
Evet, senin dönemin 3 hafta olduğu için resminiz yok ama aktivitelerim var. Çok sevmiştin değil mi Defne?
Evet.
Ver onu koyalım tatlım. Arkadaşlar bakın böyle kahvaltılar hazırlanıyor. Bakar mısınız ya? Bakın bunların hepsi el yapımı. Bakar mısınız? Çilek reçeli. Bu kapya biber mi diyoruz? Ne diyoruz?
Kapıyı ver.
Evet. Bu da bir sos. Bakın hepsi el yapımı. Köy usulü.
Domates sosu.
Defne gördün mü?
Evet. Anne bu ne?
Burada da yumurtalar pişiyor. Bir tanesi taşmış. O yüzden böyle olmuş. Burada da kuzinede pişen patatesler var. Evet. Hadi bakalım girin içeriye, üşümeyelim. Arkadaşlar bakın. Köy evinin köy kapısı böyle açılıyor. Bakın buraya basıyoruz. Böyle açılıyor. Çok hoş değil mi ya? Hadi bakalım. Oo! <laughs>
İnanmıyorum. Soralım sizde.
Arkadaşlar bakın. Vallahi mis gibi koktu şu an sucuk ya. Mis gibi koktu. Keşke koku gönderebilsek. Bir tane de sen al Defne oradan. Hepiniz birer tane alın.
Aldım.
Ne güzel evde kız çok olması. Bakın arkadaşlar köy hayatı böyle oluyor. İmece usulü çok iyi böyle hadi. <laughs> Patatesi de ben alayım bari de boş gitmeyeyim. Arkadaşlar çay bardaklarına bakın.
Anne ben de çay.
Çok güzel ya.
Anne ben de
<laughs> Tamam. Öğretmenimiz Nisa değil mi? Şimdi onun söylediği şeyleri çiziyorlar. Şimdi bana çizdiklerinizi bir gösterir misiniz?
kafasını çizdim.
Şimdi şöyle başlayalım. Bunu buraya kalp çizmiş, balonlar, çiçekler.
Ya ben anlatacağım.
Bu kim?
Bu balonlu kalp, bu da dondurma, bu da çiçek, bu da çilek.
Anlat.
Bu da Şirin Ana, Gargamel ve Azma.
Bakalım. Vay Azman, Gargamel. Gargamel aynısı olmuş Şirin Ana. Çok güzel. Kumsal'a bakalım şimdi. Kumsal sen anlat resmini.
Bu çilek, bu da balon, bu dondurma, bu çiçek, bu bebe, ne diyor?
Şirine.
Şirine. Peki bu ne?
Gargamel. Bunu tanıdım.
Gargamel.
Bu Azman.
Bu da Azman, bu kiraz, bu yıldız.
Bu
O da çilek. Çiçek.
Çok güzel olmuş. Bunları size öğretmeniniz söyledi, siz mi çizdiniz?
Evet.
Sen ne yapıyorsun bakayım fındığım? Süt içiyorsun.
Ay ya ne yapıyor?
Defne, çok beğendim resimlerinizi.
Bana elma çizeriz. Evet.
Ne çizdiriyor?
Elma.
Elma. Hadi bakalım.
Elma şöyle yuvarlak çizdim. Kafasından şey yaptım, tamam mı?
Ama o resmi kaybetme, ben onu saklamak istiyorum, olur mu? Bütün kızlar çocuklar toplandık şimdi, gezmeye çıktık. Defne, Kumsal. Dikkat edin tamam mı, kaymayın.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar dere kenarından yola koyulduk. Buranın çarşısına doğru gidiyoruz şöyle. Size şurayı da şöyle göstereyim. Geçmiş videolarımızda yazın buranın her hali vardı. Ne yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar grubun en haylaz üyesi Bayram, en haylazları.
Bana küstü. Bana küstü o.
Şu an bütün çocuklarla herkesle küs.
Kartopu oynuyoruz.
Kartopu savaşı mı? Allah Allah! Ah! <laughs> Bana da mı? <laughs> Hayır! <laughs> Ah! Defne koş, yakala oradan kar al, git. Git.
Kayıyorum. Resmen kayıyorum.
Kartopu savaşı çünkü bunun adı. Git. Geçemiyorum.
Ay. Hadi vurma.
Abla nerede abla? Ablaya saldır. Abla nerede?
Defne al şuradan, al al al. Al şuradan. Al şuradan, al al al. Topla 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 anneciğim. Al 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 al.
Bir avuç.
Al. Koş koş. Kime atacaksın? Koş.
Gelmez bayramı atacağım.
At.
Aa, bak polis geliyor.
At Defne.
Senin baban ne dedi?
Oh! Defne!
Sana şikayetçi olayım mı?
Resmen çocuğun üstünü kartopu yapmadı, gömdün kara. Tam bak kartopu oynanacak yermiş burası. Bayram intikam almaya çalışıyor Defne. <laughs> Defne hepsi içine girdi.
Ben bunu çıkartacağım.
Hayır hayır hadi eriyor. Bayram intikamını aldı Defne. Ne alıyorsunuz?
Jelibon.
Şimdi markete girdik arkadaşlar, bir şeyler alacağız. Sen onu mu alacaksın? Çocuklar siz ne alıyorsunuz? Kumsal.
Ben bundan aldım. Ben bu jelibonu aldım. 2 taneli.
Kumsal sen?
Ben
Nisa sen?
Aşağıya.
Bakayım ne aldınız?
Ben pizza aldım.
Evet sen pizza aldın. Kumsal pizza aldı. Defne de sosisli sandviç aldı.
Sosisli.
Evet sen de jelibon.
Ay ya sandviç değil bu, sosisli.
Favori. Sosisli tamam, sosisli. Seninki de pizza. Sen ne aldın?
Bayram almış.
Bayram. Bayram oyuncak almayı tercih etmiş. Hadi bakalım tamam.
Ben de yiyecek bir şey alsan iyi olurdu.
Evet.
Bu da içinde de yiyecek oluyor.
Bence de yiyecek.
Şimdi aşağıya iniyoruz.
Şimdi buranın alt katı da mı var? Köyde sadece köy bakkalları vardı.
Evet.
Bu sene itibariyle A101 market açılmış.
Evet, bu yeni açıldı.
Alt katta şey ürünler var.
Ne?
Haftanın ürünleri falan var. Evet.
Alabilirsin.
<laughs>
Teyzeciğim baktım ona ben olmuyor bizim orada.
Havucu aldığı tasma daha büyüktü anneciğim. O bile olmadı. Bu olmaz ki.
Evet.
Aa, ben havuç gördüm. Kediler.
Evet. Büyük bir kedi değil mi? Aslan gibi.
Aslan gibi.
Evet.
Bir de aslan diyor. Aslan dedin sen. Bu da dedi ki yo anne dedi. O kedi dedi. <laughs> Evet vallahi kedi çünkü kulaklarına bak.
Evet. <laughs> Markette yakalamaç oynuyorlar.
Gelin lan.
Tabii köy marketi olduğu için kimse seslenmiyor arkadaşlar. Başka yerde olsa şu ana kadar kızmışlardı.
Ne yapıyorsunuz? Yakalandınız mı ablaya?
Evet.
Kızdı mı size?
Hayır.
Koşturmazsanız olur mu?
Tabii haklı çünkü. Hadi şimdi yukarıya.
Hayır.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Orada da oynayız neyse.
Hadi yürüyün bakalım. Evet, yakalandılar. Hasan ne yapıyorsun? Küçük fare var burada. Küçük fare burada ne yapıyor küçük fare? Defne ne yapıyorsunuz? Kartopuna doyamadılar. Defne uyku tulumu gibi giyindi şu an montunu. Hazır. Savaşa hazır. Bayram taramalıya bağlamış durumda. Defne eline kartopu bile alamıyor. <laughs>
Denk gelmiyor ki.
Evet. Evet hadi. Hadi Defne. Hadi Nisa. Ben sizi tutuyorum. Kızları tutuyorum.
Kızları mı tutuyor?
Eyvah. Bayram çak.
Geliyor.
Defne.
Ya yap bir. Anam.
Sen benim kızıma ha. Sen benim kızıma mı? Sana gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya.
Ben korkuyorum.
Ya şuna bakın.
Çok korkuyorum ama seviyorum. Çok tatlı.
Sev Defne, sev sev. Çok tatlı. Sen de git git.
Korkuyorum.
Ay şuna sevişine bakın. Şuna bakın ya, çok tatlı ya. Canım benim.
Çok tatlı.
Minnoşum. Sen ne kadar tatlısın minnoşum. Arkadaşlar köyde yemek içmek hiç bitmiyor. Şimdi tatlıya geçtik. Tatlı yapıyoruz. Kıbrıs tatlısı yapıyoruz. Tatlımız şu an fırınımızın içinde. Muhallebisini yapıyoruz. Şerbetimiz de karlı buzlu dışarıdaki soğuk balkonda soğumak üzere şu anda. Orada soğumasını bekliyoruz. Ben de şu an muhallebisini yapıyorum. Bakalım sonuç ne olacak? Çocukları göstermek istiyorum size ne yapıyorlar.
En sonunda da dedik ki bir daha mı olacaksın, bir daha mı olacaksın?
Siz bu soğuk havada ne yapıyorsunuz?
Slime oynuyoruz.
Slime oynuyoruz.
Yalnız dondunuz burada, içeride oynayın.
Kapatalım o zaman camı.
Camı kapatın. Hadi kapatın camı. Slime oynuyorlar bunlar da buraya gelmiş. Bakar mısın?
Yapışmayan slime. Bunu da oklava yaptık. <laughs>
Çok güzel. Patiklerini giy Defne.
Anne.
Patiklerini giy aşkım.
Daha yeni çıkar.
Lütfen. Hadi aşkım, çok soğuk burası lütfen.
Sen o prensesin adını ne koymuştun? Mıncır. Mıncır koy.
Evet, bunlar burada böyle oynuyor. İçeride sohbet havası. Biz de tatlı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gökyüzünü görebiliyor musunuz?
Ayna gibi parlıyor.
O kadar çok yıldız var ki.
Ona kayan yıldız deniyordu ama.
Defne bak bir bana. Bir şey soracağım.
Ne oldu?
Hiç bu kadar çok yıldız görmüş müydün?
Hayır.
Arkadaşlar ya telefondan belli olmuyor ama o kadar çok ki. Yani gökyüzü nasıl Defne? Parıl parıl değil mi?
Çok güzel. Köy havası ve temiz olduğundan mı acaba bu?
Ve arkadaşımıza gidiyoruz. Hadi arkadaşımıza gidelim.
Evimize gidiyoruz, evet. <laughs> Defne'nin tipini göstermek istiyorum. <laughs> Şunun tatlılığına bakın.
Luna Luna.
Anneannesinin şalını örttü üstüne.
Luna. Evet.